Bhaktapur'daki son günümüz. Güzel bir gün. Kalkma vakti. Müzehan hala uyuyor. Güne erken başlıyoruz. Yolumuz uzun. Keyfimiz yerinde. Hastalıklar bitti. Macera başlıyor.
Biz Pokhara'ya gidiyoruz. Çok şekilde boş. Burada ayakta gitmek istemezdim. Toplam 200 kilometre yol gideceğiz. İngiltere bayrağı var herhalde. İngiltere gitmiyordur. Genel olarak yollar bu şekilde. Yol kenarlarında. Burası otogarın çıkışı. Burada da yolcu indiriyorlar. Sanırım termale girmek biraz paralı. Eski askeri araçlara benziyor bunlar. Tam emin değilim ama. İyi gidiyor. Hiç bozulan eden bir şey görmedim ama dağlarda çok kaza olduğu söyleniyor.
Mükemmel.
Mola verdik. Böyle bir şey yiyoruz.
Ya bulabildiğimiz en temiz şey bu.
Bunu da bayağı yıkıyordu kadın. <laughs> Evet, birkaç damla suyla.
Yıkadı. Kesti. Sonra hemen yedik. Orada açık görseydim yemezdim zaten. Mola verdiğimiz yerde böyle bir çay tarlası var.
Tuvaleti falan oldukça pis ama manzara harika.
Buralar daha yeşil. Karadeniz gibi, Doğu Karadeniz gibi. Böyle trafik mi var arkadaş? Hadi bakalım. 10 saatlik yolumuz var daha. Bir saatini geldik galiba. Gidiyoruz Ender.
İnşallah.
Toz içinde kaldık he. Gözlerime bak. Gözlerimizi açmamaya çalışıyoruz genelde. Şu an gözümün içi yoğun bir toz içinde. Film mi çekiyorsun?
Korku filmi gibi bir yere geldik.
<laughs> Gerçekten dumanlar çıkıyor oradan. Bok mu yakıyorlar, bir şey yapıyorlar.
Sonunda Pokhara'dayız. Gece çok geç geldik ve bir otele yerleştik. Sabah uyandığımızda bir gün önce çektiğimiz tüm yol yorgunluğu geçti desek yalan olur. Harika bir yere geldik. Sessiz, sakin bir göl kıyısı. Yamaç paraşütü için harika bir yer. Bolca kartal var. Katmandu bölgesine göre gözle görülür ölçüde temiz. Kahvaltımızı yaptık. Çevreyi keşif zamanı.
Balıklara bak, bir sürü.
Böyle bir lokal tatlıcı bulduk. Biz buradan çikolatalı kruvasan ve brownie aldık.
Bu 50 rupi, bu da 100 rupi.
Ya 7,5 lira falan vermiş olduk şunlara.
Aynen. Çok, aslında normalde Nepal'in içinde bu şekilde değil. Burası biraz daha turistik. Bu şekilde daha temiz gözüküyor. Şöyle ekmekler var. Bizde ekmek gibi ekmek yok. En beyaz ekmekleri, normal ekmekleri bu. Burada çokça şu meyveden var.
Ay.
Salatalık.
Aynen ondan yedik dün değil mi?
Aynen, yolda gelirken bunlar servis ediyorlar falan. Üstüne yine acılı bir sos sürüyorlar ama istemezsen yapmıyorlar.
<laughs> Ben istemedim ondan.
Karpuzlar bizim eski karpuzlara benziyor.
<laughs> 2,5 liraya falan geliyor.
Bir şey geldi.
Ha. Değişik bir adam.
Şimdi geldi. Hadi gidelim.
Tamam.
Burada böyle bir bitki var. Onu topluyorlar ama ne olduğunu bilmiyoruz. Bizim semizotuna benziyor. Bayağı endüstrisi var yani. Sadece temizlik için değil herhalde bunlar. Yetiştirme gibi de değil yani. Yabani bir şey gibi. Çünkü alanda kapatmışlar herhalde.
İple çevirmişler etrafı.
Manzara falan harika ama.
Ay çok güzel görünüyor.
Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama dağın tepesinde paragliding yapan insanlar var. Biz de yarından sonra yapacağız.
Güzel görünüyor ya. Kuşlara bak. Bu yağmurla birlikte bu sakinlik içinde günü sonlandırıyoruz. Yarın hareketli olacak. Ufka bakıp gelecek günlerin hayalini kurduk. Aynı bu köpüş gibi. Umarım bölümü beğenmişsinizdir. Gelecek bölümde görüşürüz.
Şeyler, netler orada.
Kim? Yarasa mı?
Yarasalar.
Yok artık.
Hadi gidelim artık.
Baksana gerçekten aynen. Çok